Merhaba arkadaşlar, ben 5C sınıfından Nisanur. Bugün sizlere sürtünme kuvveti ile ilgili yaptığım etkinliği anlatacağım. Öncelikle bu etkinliği yapmak için kullanacağımız malzemeler bir adet top ve birkaç tane kitaptır. Öncelikle topumuzu yaptığımız rampamızdan pürüzlü zemine, yani halının üzerine bırakacağız. Sonrasında pürüzsüz zemine, yani parkenin üzerine bırakacağız. Hadi başlayalım. Halının üzerine attığımız, pürüzlü zemine attığımız topun ne kadar gittiğini şimdi ölçeceğiz. Arkadaşlar, pürüzlü zemine attığımız top 1 metre gitti. Şimdi ise pürüzsüz zemine atacağız. Şimdi ise pürüzsüz zemine attığımız topun ne kadar gittiğini ölçeceğiz. Arkadaşlar, pürüzsüz zemine attığımız top, yani parke üzerine attığımız top 2 metre 35 santimetre gitti. Yani pürüzlü ile pürüzsüz zemin arasındaki fark toplam 1 metre 35 santimetredir. Biz bundan sürtünme kuvvetinin üzerinde, yani pürüzlü zeminin üzerinde, halının üzerinde topun daha az gittiğini, sürtünme kuvveti daha çok olduğu için, pürüzsüz zeminde, yani parkenin üzerinde de pürüz olmadığı için daha çok gittiğini anladık. Bugünlük bu kadar da. Hoşça kalın.